on dokuz Çorum. Arkadaşlar, Doka Karavan Çorum'dan karavan fuarına İstanbul'a gelmiş. Bize de çekim yapmamız için müsaade etmiş. Öncelikle Çorum'a sonsuz teşekkürlerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Doka Karavan'a da ayrıyeten yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün ne öğreneceğiz? Bir arabaya binmek veyahut bir arabadan inmek fiillerini öğreneceğiz. Hadi buyurun başlayalım. Araca binme eylemi get on. Arkadaşlar bakın şu anda ne yapıyorum? I am getting on my caravan. Şu anda ya Allah çok yüksekmiş. I am getting on my caravan. Karavanıma biniyorum. Evet arkadaşlar. I am driving my caravan. Bu arada on numara beş yıldız bir görüntü var. Peki arkadaşlar, karavandan inmek istersem fiilim get off. Bakın şimdi I am getting off the caravan. Şu anda karavandan iniyorum. Eğer inebilirsem iniyorum demiş oldum. Ve arkadaşlar get on araca binmek, get off o araçtan geri aşağı inmek demektir.